İYİ Parti Çine İlçe Başkanı Nedret Tuncer, yeni yönetim kurulu ile birlikte tanıtım toplantısı düzenledi. Etkinliğe İYİ Parti Aydın İl Başkanı Ahmet Ertürk, ilçe başkanları, parti yöneticileri, partililer ve basın mensupları katıldı. Tuncer, yeni yönetim kadrosunu A takımı olarak tanıttı. Güçlü bir ekip ruhuyla daha etkin çalışacaklarını belirtti.
İl Başkanlığımız ve Teşkilat Başkanlığımızın takdiri, Genel Başkanımız Sayın Müsavat Dervişoğlu'nun onurlarıyla tarafıma tebliğ edilen İYİ Parti İç, Çine İlçe Başkanlığı'nın resmiyet kazanmasıyla çalışmalarına başlayan yönetim kurulumuzun tanıtım toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Rahmetli eşim ve ben eğitime, özellikle kız çocuklarının okumasına önem verdik. Bir kadın olarak siyasete girme nedenimi şöyle açıklayabilirim. Genelde ülkem, yerelde doğduğum ve doyduğum Aydın ve Çine için çalışmak, sağlığım ve imkanlarım el verdiği sürece. Bu akşam burada bulunan herkesin bildiği üzere iktidar ve muhalefet arasında sıkışmış olan seçmene alternatif bir yol olarak yerelde ve genelde iktidar olabilmek için Cumhuriyetimizin son kalesi İYİ Partisi çatı, çatısı altında çalınmadık kapı, girilmedik ev, sıkılmadık el bırakmadan bu uzun soluklu maratonda omuz omuza çalışacağımıza inancım tam. Umutsuzluğu geride bırakarak yaşadığımız acı tecrübeleri ders edinerek çıktığımız bu yolda gayretlerimizin tüm ülkemiz adına güzel sonuçlar doğuracağını biliyorum. Genel Başkanımız Sayın Müsavat Dervişoğlu'nun dediği gibi söylenecek çok şey yok. Herkes görecektir ki güneş yerinde duruyor.
İYİ Parti Aydın İl Başkanı Ahmet Ertürk ise partinin yerel seçimler için güçlendiğini ve Türkiye'nin ekonomik sorunlarına çözüm önerileri sunduğunu ifade etti. Ertürk ayrıca ulusal güvenlik konusunda önemli uyarılarda bulundu.
Ulusal taşıt tanıma sistemi ile ilgili geçen gün e, Aydın Milletvekilimiz Ömer Karakaş'ın da gündeme getirdiği hem e, televizyonlarda hem gazetelerde çıkan haberlerin üzerine sizlerin ve bizlerin daha çok eğilmesi gerekiyor. Şu nedenle biliyorsunuz İsrail Lübnan'la e, çatışmaya girdiğinde çağrı cihazlarını bir tuşla patlattı. dört yüz altmış iki kişiydi yanlış hatırlamıyorsam, daha sonraki zayiatı bilemiyorum. Ee, insanlar öldüler. Birçok insanımız da yaralandı. Şimdi biz araçlarımıza çip takacağız. Ulusal taşıt tanıma sistemi denilen bir çip takacağız ve bu çip bütün araçlarda mecbur olacak arkadaşlar.
Bugün çağrı cihazlarını patlatan İsrail benzin depolarına, benzin deposunun kapağına taktığımız bir çipi patlatabildiğini düşünürseniz, bir de on iki bin tane petrol istasyonları da aynı şekilde olacak. Yani on, bir anda on iki bin tane petrol istasyonunun patlatıldığını, otuz milyon aracın bir anda patlatıldığını düşünürseniz, Türkiye'de bir şey kalmaz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, daha fazla da siyasi konuşmalarla sizleri sıkmak da istemiyorum. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Tuncer, görevi devraldığı eski ilçe başkanı Erkan Bozkurt'a teşekkür ederek plaket takdim etti.
Başkanım şöyle alalım. Biraz daha.
Etkinlikte yeni üyeler Didar Aydın ve Volkan Aydın'a rozetleri takıldı ve İl Kadın Politikaları Başkanı Gönül Kırşehirli Tuncer'e başarı dileyerek kalem hediye etti.
Başkanım buraya da. Teşekkürler.